ABC bir üçgen demiş. AB, AD ve AE'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Hemen biz de bunları şu şekilde birbirine eşit olduğunu gösterelim. Sonra BAC'nin 74 derece olduğunu söylemiş. BAC dediğimiz tam olarak şurası ve burası 74 derece. Daha sonra burada ne yapabiliriz? Mesela şöyle bir şey yapsak, şuradan bir doğru çekecek olursak arkadaşlar, bu durumda şu üçgene bir dikkat etmenizi istiyorum. Burada ikizkenar bir üçgen oluştu. Şuranın 74 derece olduğunu biliyoruz. Geriye 106 derece kalıyor. Demek ki bunlar 53 derece 53 derece şeklinde bunları paylaşacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi şuradaki açıya eğer alfa kadarlık bir açı dersem, şuradaki açıya da eğer beta kadarlık bir açı dersem arkadaşlar, bakın burada ne oluyor? Şimdi şu üçgene odaklanmanızı istiyorum. Burada yine bir ikizkenar üçgen var değil mi? Şu iki çizginin karşısında alfa artı 53 varsa bu iki çizginin karşısında, yani şurada yine alfa artı 53 derece olacaktır. Şöyle yazayım. Alfa artı 53. Şimdi aynı şeyi bir de şurada uygulayacağım. Bakın dikkat edin. Bunun karşısında beta artı 53 varsa bunun karşısında da yine aynı şekilde beta artı 53 olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Şuraya yazayım. Beta artı 53 derece. Bunları yazdıktan sonra şu üçgene bakmanızı istiyorum. Aşağıda oluşan üçgene şöyle bir bakmanızı istiyorum. Burada dikkat edin. 2 tane alfa var, 2 tane beta var, bir de 53 53 106 derece var. Hemen yazayım bunları. 2 alfa, 2 beta artı 106 derece. Bunların toplamının 180 derece olması lazım. 2 alfa artı 2 beta'nın buradan 74 derece geldiğini, alfa artı beta'nın da 37 derece geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde bir de şuraya dikkat edecek olursanız burada bir doğru açı oluştu. Yani şunların toplamları yine 180 derece gelmeli. Orada bir tane alfa var, bir tane beta var, iki tane 53 var, bir tane de x var. Bunların toplamları 180 olmalı. Şimdi biz zaten alfa artı beta'nın 37 derece olduğunu söylemiştik. 106 derece de buradan var zaten. Bunları topladığımızda 113, 143 derece geldi arkadaşlar. Demek ki x'e buradan 37 derece kalacak. ABC bir üçgen demiş, 32 dereceyi vermiş, 28 dereceyi vermiş, 76 dereceyi ve 16 dereceyi vermiş. Bizden şuradaki x'i istiyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şu üçgene bir bakmanızı istiyorum, tamam mı? Bakın burada 76 dereceyi görüyoruz. Burada 28 dereceyi görüyoruz. Bunları topladığımızda 84, 104 derece geldi arkadaşlar. 16 dereceyi de buradan topladığımızda 120 derece geldi. Geriye kaç derece kaldı? 60 derece. Demek ki şuranın da 60 derece olduğunu söyleriz o zaman. Hatta bakın daha sonrasında şuradaki üçgene baktığımızda 60 derece burası, 60 derece burası. O zaman burada bir eşkenar üçgen oluşmuş oldu. Buranın da 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun da eşkenar üçgen olduğunu şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Şöylece bir gösterelim.
Peki şimdi bir de şu üçgene bir tekrardan geri dönüp bakmanızı istiyorum, tamam mı? Dikkat edin, burası 76 derece, burası 76 derece. O zaman burada bir ikizkenarlık var. Yani ben şunu gelsem şuradan şöyle çeksem aslında bu uzunlukla bu uzunluğun birbirine eşit olduğunu söylerim. Hatta şunu aradan çıkartayım, bakın. Biraz daha net bir şekilde görmeye çalışalım. Şurada da bir ikizkenar oluştu görüyorsunuz. O zaman burası 32 derece ise diğer iki açı geri kalan kısmı paylaşacaktır. Geriye 148 derece kalıyor. O zaman 74 74 paylaşacaklar. Şurası da 74 derecedir. Şuranın tamamı da 74 derecedir. Bu durumda x'e 14 derece kalacaktır. ABC bir üçgen demiş. AD ile AC'nin dik olduğunu söylemiş. 2AB eşittir DC demiş arkadaşlar. Bu durumda ben AB uzunluğuna eğer A diyecek olursam DC uzunluğunun tamamına 2A diyeceğim. Burada bir de 28 derece vermiş bize, x'i sormuş. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın burada A var, 2A var. Dikkat edin, aynı üçgenin içerisinde bile değil bunlar. Yani DC kısmı sadece şurası, AB kısmı ise burası. Bu şekilde bizim bir işimize yaramaz. Ama ben buradaki 90 dereceyi görüyorum, tamam mı? 90 dereceyi gördüğümde 90 derecede şunu biliyorum. Eğer ben buradan bir doğru yollayıp tam bunu kenar ortay oluşturacak şekilde bir doğru yollayacak olursam, tamam mı? Yani şurayı eşit miktarda ayırırsam bu ne demek? A'ya A şeklinde ayırmak demek. O zaman burada muhteşem üçlü oluşur. Muhteşem üçlü oluştuğunda da o zaman şuraya da A diyebilirim. Şimdi bak, bir şeyler artık işime yaramaya başladı. Sağ taraftaki üçgene baktığınızda bir ikizkenar üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. A'nın karşısında 28 varsa buradaki A'nın karşısında da aynı şekilde 28 derece olmalı. Peki iki tane iç açı bir tane dış açı eşitti. O zaman şuranın toplamının da 56 derece olduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonra dikkat edin şimdi. Şurayla şuraya bakmanızı istiyorum. İkizkenarlığı gördünüz. A'nın karşısında 56 varsa buradaki A'nın karşısında da aynı şekilde 56 derece olacaktır. Bunu da söyleyebiliriz. Hatta 90'dan 28'i çıkardığımızda şuraya 62 kaldığını da söyleyebiliriz. Artık şuradaki üçgene bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu üçgenin iç açılar toplamını hesaplayabiliriz. 56 buradan, 56 buradan 112 geldi. 62'yi ekledim buradan 112, 114, 174 oldu. 180'e tamamlaması için x'e buradan 6 derece verilmeli. Cevabımız Adana. ABC bir üçgen demiş. AB ile BC'nin birbirine dik olduğunu şu dikliği vermiş. AD ile DC'nin eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Bak şu kısımla şu kısmın birbirine eşit olduğunu söylemiş. Sonra DE ile BC'nin eşit olduğunu söylemiş. DE dediği yer şurasıydı. BC dediği yer burasıydı. Bunların eşit olduğunu söylemiş. 24 dereceyi vermiş. X kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın dikkat edin. Buradaki iki eşit parçaya ayrıldığını görüyoruz şuranın, değil mi? Kenar ortay oluşturmuş. Şimdi böyle bir durum var ama iki eşit parçaya ayrılmış ama burada bizim ne işimize yarayacak ki bu? Yani bu ne zaman işimize yarar? Mesela bir kenar ortay oluşturulması. Bir açıortay olsa mesela ne yaparsın? Hemen dersin ki burada bir daki var dersin, değil mi?
Ya da bir diklik görsem mesela o zaman da derim burada işime yarar diyebilirim. Ya da muhteşem üçlü acaba oluşuyor mu derim ama bakıyorum muhteşem üçlüyle alakalı da bir şey görünmüyor burada. Hatta gerçi şunu söyleyebiliriz belki. Hemen görünmüyor demeyelim yani. Şuradan mesela bir 90'dan bir doğru yollayacak olursak şuranın da oraya eğer bir çizgi dediysem buranın da bir çizgi olduğunu aynı şekilde şurayı da kırmızıyla gösterelim hatta. Bunu söyleyebiliriz. Bakın burada bir problem yok. Hatta buradan şeyi de söyleyebiliriz. 90 var, 24 var. Geriye kaç kalacaktır? 66 kalacaktır. Burası 66 ise ikizkenar olduğu için şurası da 66'dır. Şuradan da 24 derece kalacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Ama bunlar soruyu çözmemiz için şu an yeterli değil. Ekstra bir bilgiye daha ihtiyacımız var. Yani buradan bir şey daha yapabilmemiz gerekiyor. Çünkü 66, 66, 132 geldi. Geriye 48 derecelik bir açı kalıyor. 132 aynen 48 derecelik bir açı kalıyor. Dikkat edin ama sadece şu kısmını bulduk biz. Geri kalan şuradaki şu boşluğu bulamadık henüz. Şu kısmı bulamadık. Şimdi o kısmı nereden bulacağız? Burada başka peki ne kullanabilirsiniz? Bu iki eşit parçaya ayrıldığında başka ne kullanabilirsiniz? Muhteşem üçlüden bahsettik. İşte dedik ki açıortay olsaydı eğer bir şeyler yapabilirdik. Diklikten gelseydi bir şeyler yapabilirdik. Bunların hepsini bir geride bıraktık. Hala soruyu çözemediysek o zaman diyeceğim ki ben burada acaba bir orta taban mı görsem diyeceğim. Tamam mı? Zaten başka seçeneğin kalmadı. Bak bu diğer bütün seçenekleri zaten kullandın. O zaman eğer ben burada orta taban kaldı dersem, bir dakika şunları şöyle düzgün bir şekilde yerleştireyim. Orta tabanda ne oluyordu? Mesela sen şuna 2A diyecek olursan, şurası 2A olursa, burası aynı şekilde şu maviyle gösterdiğim yer 2A olacaktır değil mi? Orta tabanda şurası iki eşit parçaya ayrılacak. Tamam. Ayrıca 2A ise A'ya inecekti değil mi? Tamam, çok güzel. Şurası da 90 derece. Şimdi şu üçgene çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Şurada nasıl bir üçgen var? Dik bir üçgen var değil mi? Dik bir üçgen var. Hatta şunu biliyorsun. Şurası 90 derece. 90 derecenin karşısına 2A gelmiş. Diğer tarafa da şöyle A gelmiş diyebiliriz. Bunu söyleriz. Bu ne zaman mümkündü hatırlıyor musunuz? Bu anca 30, 60, 90'da mümkün oluyordu. 30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında 2A oluyordu. 60'ın karşısında da A kök 3 oluyordu. O zaman sen buradan şuranın 30 derece geleceğini söyleyebilirsin. Şuranın da 60 derece geleceğini söyleyebilirsin. Peki şu üçgene bir bakın. Beni takip et şimdi. Şuradaki üçgene bak. Buradan iki tane iç açı. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bir tane dış açıya eşit olmuyor mu? Aynen öyle. O zaman sen buradan 28 ile 24 ile pardon şunları yanlış yazmışım. Az kalsın soru gidiyordu bak. Yanlış yazmışım. Şurası 60, şurası 30 olacak. Dur, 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 dur. Hemen düzeltiyorum şurayı. Şurası 30 derece gelmiş oldu arkadaşlar. Değil mi?
Çünkü 30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında 2A oluyordu. Şurası da 60 derece geldi. Şimdi oldu. Şimdi dikkat edin. İki tane iç açı, birisi şu, birisi şu, bir tane dış açıya eşit. 24 ile neyi toplarsam 30 yapar? 6'yı toplarsam. O zaman şu küçük kısma bak, şuradaki kısma 6 derecelik bir açı kaldığını söyleyebilirim. X de bu durumda 48'de 6'nın toplamına eşit olacaktır. Yani 54'e eşit olacaktır. ABC üçgen demiş. ED ile AB'nin dik olduğunu, EF ile AC'nin dik olduğunu söylemiş. AD ile BD'nin eşit olduğunu söylemiş. AD şurasıydı, BD şurasıydı. Daha sonra AF ile CF'nin eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. AF şurasıydı, CF burasıydı. 35 dereceyi vermiş bize ve X kaçtır diye soruyor. Şimdi burada ne yapılabilir? Bakın şimdi A ile E'yi birleştirecek olursam. Niye birleştirdik hocam? Şundan dolayı birleştirdik. Şurada kenar ortayı görmüyor musun? Peki dikliği görmüyor musun? O zaman burada aklına ne gelecek senin? Tabii ki daki gelecek değil mi? Sana neyi vermiş bak burada? Dikliği vermiş. Kenar ortayı da vermiş. O zaman geri kalan açıortay ve ikizkenar olmayı da sen artık tamamlayacaksın. Tamam mı? Peki güzel. O zaman sen burada hatta şunları işaretlemeye ne gerek var? Bunlar zaten görülüyor. Görülmeyeni işaretleyelim biz burada. Şöyle A ile E'yi birleştirmiştim. AE uzunluğu ile şu uzunluk ile BE uzunluğunun eşit olduğunu söyleyebilirsin. Hatta şunların da açıortay oluşturduğunu söyleyebilirsin. Çok güzel. Şimdi aynı şekilde devam edeceğim. Bak bu sefer de E ile C'yi birleştirecek olursam şöyle birleştirdim. Aynı şey burada da geçerli değil mi? Kenar ortayı vermiş, dikliği vermiş. Geriye ne kaldı? İkizkenarı tamamlamak. Burası maviyle gösterdiysem burayı da maviyle göstereceğim o zaman. Şöyle göstereyim. Ve açıortay olması kalacak ki burada açıortayı kullanmayacağız aslında. Şuradaki ikizkenarlar benim işimi yeterince zaten görecek burada. Bakın şu üçgene baktığımda ben eğer şurası 35 derece ise burası da 35 derecedir diyebilir miyim? Pekala derim. Daha sonra şuradaki üçgene bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Eğer ben şuraya alfa derece diyecek olursam bu durumda şuraya da alfa derece derim. Aynı şey burada da geçerli. İkizkenar var. Buraya beta diyecek olursam buraya da beta demem gerekiyor. Üçgenin tamamına baktığınızda üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceye eşitti. Burada alfa artı 35, beta artı 35, alfa artı beta. Toplamda aslında iki tane alfamız var. İki tane betamız var. İki tane de 35 var. Bunların toplamları 180 derece olarak gelecektir. Bu durumda 2 alfa artı 2 beta eşittir 110 derece olarak gelecek ve alfa artı beta buradan 55 derece olarak gelecek. Bize burada x kaç derecedir diye sormuştu. Dikkat ettiyseniz x burada alfa ile beta'nın toplamına eşittir. Bu durumda cevabımız Denizli olur.
Şekil 1'de ön yüzü kırmızı, arka yüzü mavi renkli olan ABC üçgeni biçimindeki kağıt AD boyunca katlandığında B noktası AC üzerindeki B üssü noktasına gelerek şekil 2'deki gibi görünüm oluşturmaktadır demiş. Katlama sorularında sizin ilk yapacağınız şey şekli eski haline getirmek. Çok basit. Bak, eski haline getir. Şöyle bir şekil miydi bu? Şöyle göstereyim. Şurası şöyle A noktasındaydı. Şurayı da şöyle birleştirdiğimde şekli eski haline şu şekilde getirmiş olayım. Peki eski haline getirdikten sonra şunu söyleyebilir miyiz? AC katlandıktan sonra AB üstüne geliyorsa, pardon şurası AC dedim de şurası C'yi sildim. Şurası başlangıçta B noktasıydı değil mi? B noktası B üstü noktasına geliyor. O zaman şu uzunluk ile bu uzunluğun eşit olduğunu söyleyebilirsin. Bu bir. İkincisi katlandıktan sonra bunlar mecbur şurada bir açıortay oluşturacaktır. Yani şurası alfa kadarsa burası da alfa kadardır. Bunu da biliyoruz biz. Peki aşağıda bize bir bilgi vermiş arkadaşlar. Demiş ki AC ile BC birbirine eşit demiş. Şimdi AC kısmı şuranın tamamıydı, doğru mu? BC kısmı da şuranın şöyle tamamıydı. O zaman ben bunun karşısında 2 alfa var dersem bunun karşısında aynı şekilde ne olacaktır? 2 alfa olacaktır. O zaman şuradaki açının 2 alfa olduğunu söyleyebilirim. Peki şurası 126 dereceydi değil mi? Geriye kaç derece kalıyor? 54 derece kalıyor. Bu 54 derece dediğimiz sol tarafta nereye denk geliyor? Şurada 54 derece olmuş oluyor değil mi? Burası 54 derece. Şuraya da yine aynı şekilde katlandıktan sonra buraya geldiğine göre demek ki burası da 54 derece. 54 54 108. Demek ki şuraya 72 derecelik bir açı kalıyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şurada oluşan üçgene bir dikkatli bakmanızı istiyorum. Alfa var, 2 alfa var, 54 var. Bunların toplamları 180 derece olarak gelmeli. 3 alfa artı 54 eşittir 180 derece diyorum. 3 alfa eşittir 126 olarak geliyor. Alfa eşittir buradan 42 derece olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Bize nereyi sormuştu? Bize x'i sormuştu. X de şuradaydı değil mi? O zaman bakıyorum şimdi. 2 alfa buradan, 2 alfa buradan, 4 alfa bir de x var değil mi? Bunların toplamları 180 olmalı. 4 alfa artı x eşittir 180 derece. Alfanın zaten 42 derece olduğunu biliyorum. 4 alfa ne olacaktır bu durumda? 168 derece olacaktır. Demek ki x'e de buradan 12 derece kalıyor. Cevabımız Adana. ABCD dörtgen demiş. 62 derece, 56 derece, 50 derece ve 24 derece verilmiş. Bize x sorulmuş burada arkadaşlar. Şimdi ben burada sizin bir şeyi fark etmenizi istiyorum. Şurayı şöyle uzatacak olursak. Bakın şöyle uzatmış olalım. Şuraya kaç derece kalıyor arkadaşlar? 62 ile 56'yı toplasanız 68, 118 yapıyor. Geriye 62 derecelik bir açı kalıyor. Dikkat edin, şu açı ile şu açı açıortay oluşturdu. Peki şunu da söyleyebilir miyiz? Şurada 56 derece var. 24 derece de buradan geldi. 80 derece yaptı. 150 derece de buradan geldi. 130 derece yaptı. Geriye 50 derece kaldı. O zaman şurada da bir 50 derece var değil mi? Bunu da söyleyebiliriz. Peki ben burada size bir şimdi özellik hatırlatacağım. Şöyle bir özellik hatırlatayım ben size. Eğer ki Şöyle göstermiş olayım. Şöyle bir üçgenimiz olsun. Buradan hatta şöyle dışarıda bir noktada bunlar birleşsinler. Şöyle birleşsinler. Eğer şurada iç açıortay varsa, burada da dış açıortay varsa bunlar dışarıda bir şekilde, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir şey söyledim biraz böyle eksik söyledim diyeyim. Bir iç açıortay, bir de dış açıortay varsa ve bunlar dışarıda bir noktada bu şekilde birleşiyorlarsa ikinci dış açıortayı bu zorunlu kılacaktır. Ya da mesela bunu şey diye de söyleyebiliriz. İki tane dış açıortay varsa bir tane iç açıortay olmak zorundaydı. Ya da bir iç açıortay, bir dış açıortay varsa bu diğer dış açıortayı zorunlu kılacaktır. Şimdi şuraya baktığımda ben burada bir tane dış açıortay görüyorum. Bir tane de iç açıortay görüyorum. O zaman ikinci dış açıortay zorunlu olarak şurada olmak zorunda olacak artık. Yani burası x derece ise şuranın da aynı şekilde x derece olarak gelmesi gerekiyor. Şimdi dikkat edin, şurada bir doğru açı oluştu. 2x artı 24 eşittir 180 derece olmalı. Bu durumda 2x eşittir 156 derece olarak geldi. X eşittir buradan 78 oldu. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki adımları takip ederek bir geometrik çizim elde ediliyor. ABC üçgeni çiziniz demiş. Hemen gelelim şöyle bir ABC üçgeni çizmiş olalım. Şurası A köşesi olsun, şurası B köşesi, burası da C köşesi. C noktasının AB kenarına göre simetriği D noktasını işaretleyiniz demiş. Şöyle göstereyim. Şimdi C noktasının AB'ye göre simetriği nedir? Oraya dik bir şekilde gelen bir doğru, değil mi? Aynı uzaklıkta olacaktır. Yani şu uzaklık ile şu uzaklığın aynı olması gerekiyor. Şurası D noktasıymış arkadaşlar. Peki daha sonra bir de demiş ki B noktasının AC'ye göre simetri olan bir de E noktası. Ben şeyi de söyleyelim. Şuranın dik olması gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Simetri dediğimizde değil mi? Burayı bir ayna gibi kabul ediyordu simetri dediğimizde. Peki şurayı da devam ettirecek olursam arkadaşlar. Burayı içinde ne demiş bize? Bir E noktası oluşturuyor demiş. Aynı şekilde simetriyi ve şuradaki kısım ile şuradaki mavi kısım birbirine eşit olarak gelecektir. Bunu söyleyebiliriz. Sonra bize BAC'nin de 48 derece olduğunu söylemiş. Hemen geliyorum. Şuranın 48 derece olduğunu şöyle yazıyorum. Bizden istediği şey DAE. O zaman D'den A'yı şöyle birleştiriyorum. A'dan da E'yi şöyle birleştiriyorum. Bunlar tabii biraz şey gibi oldu sanki. Ne denir? Doğru oluşturuyormuş gibi oldu. O şekilde olmayacak tabii ki. A'yı biraz daha yukarı alayım şöyle. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle şöyle yapalım. Daha düzgün görünsün. Şu A noktası şöyle. Daha sonra E noktasına şu şekilde birleşiyor. Şöyle bir şeyden bahsediyoruz biz. Şuranın da 48 derece olduğunu söylemiştik. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Bir defa önce size şunu söyleyeyim. İlk baştaki C'nin A noktasına olan uzaklığı ile C'nin görüntüsünün A noktasına olan uzaklığı aynı olmayacak mıdır? Tabii ki aynı olacaktır. Çünkü burada zaten dikkat edin 90'ları gördünüz. Burada kenar ortayları gördünüz. Burada mecbur ne olmak zorundadır artık? İkiz kenar olmak zorundadır. Hemen geldim. Şurayla şuranın eşit olduğunu söyledim. Peki bu ikiz kenarlık aynı zamanda açıortay olmayı zorunlu kılmayacak mıdır? Aynen öyle. O zaman burada bir de açıortay var. Yani aslında biz yine neyi tamamlamış olduk burada arkadaşlar? Dakiyi tamamlamış olduk. Diklik vardı, kenar ortay vardı. İkiz kenarla açıortayı biz burada tamamlamış olduk. Demek ki burası da 48 derece. Peki aynı şeyi bir de şuradan söyleyeceğim arkadaşlar. B noktasının A'ya uzaklığı ile B noktasının görüntüsünün A'ya uzaklığı aynı değil mi? Aynen öyle. Aynı olacaktır. Zaten dikkat edin burada kenar ortay var ve 90 dereceleri gördük. Dakiyi o zaman burada da tamamlıyoruz. Demek ki burada da bir açıortay var. Orası 48 derece ise şuranın da 48 derece olması gerekiyor. Şimdi bize şuranın tamamını sormuştu zaten. 3 tane 48 dereceye eşit olacaktır arkadaşlar. O da ne oluyor? 3 tane 40 120, 144 derece olarak gelmiş oluyor. ABC bir üçgen demiş. BAF ile FAC'nin eşit olduğunu söylemiş. Şurayla şuranın alfa olduğunu söyleyebiliriz. Şurayla şuraya da beta diyebiliriz arkadaşlar. 40 derece vermiş. 65 dereceleri vermiş bize. Daha sonra da x'i soruyor bizden. Peki burada ne yapılabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz aslında biz. Mesela şu açıya da ben teta diyecek olursam aynı şekilde şu açıda ters açılardan ne olacaktır? Yine teta olacaktır değil mi? Şuraya bakmanızı istiyorum ben şimdi. Şurada bir üçgen var değil mi? Bu üçgende iç açılar toplamına bir bakacağız, tamam mı? Şuraya ne kalacaktır bu durumda? 180 eksi 2 beta kalacaktır. Üçgenin iç açıları toplamı 130'u gördüm oradan. 2 tane alfayı gördüm. Artı 180 eksi 2 beta'yı gördüm. Bunların toplamları 180 yapmalı. 180'ler şöyle gitti. 130 burada kalsın. 2 beta'yı sağ tarafa attım. 2 alfayı da sağ tarafa attım. 2 ile sadeleştirdiğimde 65 eşittir beta eksi alfa olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Peki bu bizim için şu anda yeterli değil. Şuraya bir bakmamız gerekiyor aslında bizim burada. Şuradaki üçgene bir bakalım. Bunun iç açılar toplamı yani nedir? X artı alfa artı teta. Bunların toplamları 180 derece olarak gelmeli. Peki şuraya bir bakacak olursanız ona ne dersiniz? Şuraya baktığınızda beta artı teta artı 40. Şöyle yazayım. Beta artı teta artı 40. Bunların toplamlarının da yine aynı şekilde 180 olarak gelmesi gerekiyor.
Peki hatta şey yapabilir miyiz? 40'ı diğer tarafa atalım. Direkt bunları yazalım. Beta artı teta eşittir 140 derece olmalı diyebiliriz biz burada. Şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Hani beta eksi alfayı biz daha önce bulmuştuk ya. O zaman şurayı eksiyle çarpıp şunları bir taraf tarafa toplasak acaba işimize yarar mı? Eksi x geliyor. Daha sonra oradan beta eksi alfa geliyor ve tetalar yok olmuş oluyor. 140 eksi 180'den de eksi 40 derece gelmiş oluyor. Beta eksi alfanın biz 65 derece olduğunu biliyoruz. Hemen yazdık. Şimdi eksi 40'ı da sol tarafa atın bakın. 65 artı 40 oldu. Eksi x'i sağ tarafa attım. Bu durumda x eşittir buradan 105 derece olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. ABC üçgen demiş. DE ile AC'nin paralel olduğunu söylemiş arkadaşlar. Eğer bunlar paralel ise o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bunlar 38 derece ise şurası, şurası da 38 derecedir yöndeş açılardan. Peki ilk olarak bunu söyleyelim. Hatta şöyle yapalım mı? Şu doğruyu uzatacak olursam ben dikkat edin şimdi şunların paralel olduğunu biliyorum. Burası da iki eşit parçaya ayrılmış. Demek ki şurası orta tabandır. Bunu söyleyebilirim. Hatta şurası da eşit bir şekilde ayrılmıştır. Şurası A'ya A şeklinde ayrılmıştır mesela. Bunu söyleyebiliriz. Şuranın da açıortay olduğunu biliyorum. Dikkat edin şimdi açıortay var. Kenar ortay var. Ne oluştu şimdi burada? Daki oluştu. Yani açıortayla kenar ortayı vermiş. İkiz kenarla dikliği senin görmeni istiyor. Tamam mı? Şu ikisini vermiş. Diğer ikisini senin görmeni istiyor. O zaman buranın da dik olduğunu söyleyebiliriz bu hesaba göre. Şurası da kesinlikle diktir. Peki başka ne söyleyebiliriz? Açıortay olduğunu söylemiştik. Sanırım yeterli. Tamam. Hatta şeyi söyleyebiliriz. Bak alfa alfa demeye gerek yok. Buranın 90 derece olduğunu bulduk ya bakın. 90, 56 geriye kaç derece kalacaktır? Kaç? 34 derece kalacak değil mi? 34 derece, 34 derece. Bunları da söyleyebiliriz biz burada. Şimdi üçgenin tamamına bakacak olursak 34, 34, 68 derece buradan. 68, 38 de buradan 68, 76, 106 yaptı. 106, 6 ekledim. 112, 50 ekledim. 162 yaptı. 162 bir de yanlarında x var bunların. Toplamları da 180 olmalı. Demek ki x eşittir buradan 18 derece olarak gelecek. ABCD dörtgen demiş. BAC ve CAD'nin 36'şer derece olduğunu söylemiş. 58 dereceyi vermiş. 54 dereceyi vermiş. Bizden istediği burada x. Şimdi arkadaşlar ben burada iç açıortayı gördüm. Aklıma aslında direkt şu geldi. Şuraları şöyle uzatayım dedim. Tamam mı? Şunlar şurada bir açıortay oluşturursa, dış açıortay oluşturursa ben buradan özelliğimi kullanabilirim. Neydi o özelliğim? Bir iç açıortay var, iki dış açıortay var deyip işlemlerime devam edebilirdim. Ancak bir problem var arkadaşlar. Ben buradan ne şu açının şuna eşit olduğunu biliyorum ne de bu açının buna eşit olduğunu biliyorum. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Yani direkt bunu söyleyemiyorum. Böyle bir problem var.
Ama burada başka bir özelliğimiz daha vardı. Onun aklınıza gelmesi gerekiyor. Şimdi şöyle ben burayı bir çizeyim, tamam mı? Şöyle birleştireyim. Şuradan da şöyle birleştireyim. Şurası A köşesi olsun. Burası B köşesi olsun. Burada eğer şu dörtgende şöyle bir şey sağlanıyorsa B açısı 90 eksi A açısının yarısı şeklinde sağlanıyorsa, bu denklem burada sağlanıyorsa bunların bir dış açıortay olması gerektiğini gösteriyordu arkadaşlar. Şimdi bize dikkat edin, şurada 54 derece vermiş değil mi? Şu açının tamamını 54 olarak vermiş. İşte bunu boşu boşuna vermemiş. Bu 54'ü eğer ben 90 eksi şuradaki yukarıdaki 72'nin yarısı olarak yazabiliyorsam, ki bakıyorum gerçekten de yazılıyor mu diye. 72 bölü 2 36, 90'dan 36'yı çıkardığımızda 54 kalıyor. Tamam işte bak, bu eğer ki yazılıyorsa o zaman bizim şuradaki dış açıortayları oluşturmamızda hiçbir sakınca yok demektir. Şuradaki dış açıortayları oluşturabiliriz artık. Demek ki şurası da 58 derecedir. Buraya mesela alfa kadar dersek burası da o zaman alfa kadar olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Peki 58, 58, 116 yaptı. Geriye kaç kaldı? 64 derece kaldı. Yukarıda 72 derece vardı. Burada 64 derece geldi. 72, 76, 136 yaptı. 136, geriye de 44 derecelik bir açı kaldı x'e. Cevabımız Edirne seçeneği. ABC bir üçgen demiş. DE doğrusuyla BC doğrusu K noktasında kesişiyor demiş. DE doğrusu buraydı. BC doğrusu buraydı. Şunları biraz devam ettirelim arkadaşlar. Şuradan şöyle devam ettireyim. Aynı şekilde şuradan da şöyle devam ettireyim. Bunlar bir K noktasında kesişiyorlarmış. Şurası bir K noktası olsun. Daha sonra 26 dereceyi vermiş bize. 84 dereceyi vermiş. Y'yi vermiş. X'i vermiş. 84, 26 daha 110 yaptı. Şuraya 70 derecelik bir açı kaldı arkadaşlar. Daha sonra şunu söyleyebilir miyiz? İki tane iç açı bir tane dış açı eşit olacaktır. Yani aslında şurası neye eşit olacak? 70 artı x'e eşit olacaktır diyebiliriz. Hatta bakın şurada bir üçgen oluştu değil mi? Bu üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olması gerekiyor. 70 buradan, 26 burada, 96. Geriye ne kaldı? 84. Bir de orada x vardı ama onları yok, x'leri yok etmek için de 84 eksi x yazabiliriz buraya. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bunlar eğer bir K noktasında kesişiyorsa şu 84 eksi x'in 0 derece olma ihtimali yoktur. 0 derece olması için o doğruların şöyle, yani şöyle aşağıda göstereyim, üst üste binmiş olması gerekiyor, tamam mı? Şöyle şöyle bir üst üste binmiş olması gerekiyor ki 0 derece olsun. Ama bir K noktasında birleşiyorlarsa buranın en az 1 derece olması lazım. Bizden neyi istiyordu? X eksi Y farkını istiyordu ve X'in Y'nin burada tam sayı olduğunu söylemişti. Ben bunun en büyük değerini Arıyorsam demek ki x'e en büyük değeri vereceğim burada. O zaman 84 eksi x'in sıfırdan büyük olduğunu biliyorsam 84 x'ten büyüktür ya da x 84'ten küçüktür. X'in alabileceği en büyük değer burada 83'tür arkadaşlar. Peki x yerine burada 83 yazacak olursak y'ye kaç kalıyor ona da bakalım. 83 buradan, 70 buradan, toplamları 153 yaptı. Y'ye de bu durumda 153, 27 derece kalmış oldu y'ye de. Bunların arasındaki farkı istiyor bizden. 83 eksi 27'yi istiyor. Buradan da 76, 56 derece kalmış oluyor. Cevabımız Bursa.